15 Temmuz geleneksel futbol turnuvası gerçekleştirildi. Programa Konya Cumhuriyet Başsavcısı Halil İnal, Baro Başkanı Oktay Unkur, Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdurrahman Şahin'le birlikte Konya Adliyesi personelleri ve çok sayıda izleyici katıldı. Aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından final müsabakasının ilk düdüğü çaldı.
Teşekkür ederiz.
İlk yarısı beraberlikle tamamlanan müsabakada ikinci yarıda bulunan tek gol kamu sınav takımından geldi ve takım kapalı cezaevini mağlup ederek şampiyonluğa ulaştı.
Geçen yılın şampiyonluğunu yendik. Güzel bir top oynadık. Takımı tebrik ediyorum. Çok mutluyuz. Teşekkürler.
Rakibi de tebrik ediyorum. Hak ederek aldılar. Arkadaşlarım da terinin sonuna kadar mücadelesini verdi. Yapacak bir şey yok. Güzel bir turnuvaydı. Emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Program hediye takdimi ve kupa töreniyle devam etti. Şampiyon takımın kupasını verdikten sonra konuşan Konya Cumhuriyet Başsavcısı Halil İnal, 15 Temmuz şehitlerini ve gazilerini saygıyla andı.
15 Temmuz 2016 gecesinde hain darbe girişimi sırasında şehit olan 251 vatandaşımıza ve kolluk görevlilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Tekrar kendilerini şükranla yad ediyoruz, anıyoruz. Gazilerimizi de şükran ve minnetle yad ediyoruz. Kendilerine sağlıklı ve huzurlu bir ömür diliyoruz. Bu turnuvayı her sene 15 Temmuz'dan beri gerçekleştirdiğimiz geleneksel 15 Temmuz turnuvası olarak Konya Adliyesi çalışanları, hakimlerimiz, savcılarımız, personelimizle birlikte gerçekleştiriyoruz. Bu vesileyle şehitlerimizi ve gazilerimizi anmış oluyoruz.